Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Gerçekten Avrupa'da bir devrim yarattık desem herhalde abartmış olmam şu anda. Herkes Frutti Extra Bursaspor'da konuşuyor Avrupa'da. Ya, bu başarıda konuşuyor. Bütün Bursa'ya armağan olsun. Uzun zamandır maalesef Bursa halkı böyle bir başarıya hasretti. Şu anda daha da işimiz bitmiş değil açıkçası. İşimiz kolay değil. Ya Valencia ile oynayacağız ya Bologna ile oynayacağız. İkisi de çok kuvvetli takım. Bizim de kat kat bütçe takımlar ama buraya kadar hep favori olan takımları yenerek geldik. Artık her takım bizden çok korkuyor. Biz de finalde elimizden geleni yapıp kupayı buraya getirmek istiyoruz tabii ki. Aslında eksidikçe çoğaldık. Yani bu bir gerçek. Takım birbirine çok kenetlendi. Yönetim, başkan, oyuncular, Uludağ ailesi, gerçekten hepimiz bir aile olduk. Tamamen birbirimize kenetlendik. Sene başında istediğimiz gibi başlamamıştık. Çok da şanssız maçlar kaybettik. Hep önde olduğumuz maçları son topla kaybettik. Fakat daha sonra iyice takım birbirine alışınca, aile ortamını yakalayınca başarı geldi. Bence bu işin sırrı aile olmak. Herkes birbirini çok seviyor. Herkes birbirinin açığını kapatmaya çalışıyor. Dışarıdan da yani bizim de gördüğümüz, duyduğumuz bütün herkese çok sempatik geliyor bu takım. Bu için de böyle bir takım oluşturduğumuz için de çok mutluyuz tabii. Ya biz ilk andan beri sen de yakından şahitsin abi, sürdürebilir olmaktan bahsediyorduk. Ya adım adım çıkmaktan bahsediyorduk basamakları. Ya deparla çıkıyoruz. Bu ne kadar da iyi bilmiyorum açıkçası. Hakikaten yani 4-5 sene önce ikinci ligde orta sıradayken şu anda Euro Cup finali oynayacağız. Rüya gibi, gerçekten bir rüyada gibiyiz. Ama dediğim gibi yani çok hızlı tırmandık. Asıl amacımız sürdürülebilir olmaktı. Artık bu bulunduğumuz yeri korumak için, tuğlaları da daha da üste koymak için elimizden geleni yapacağız. Hak kazanmadı ama öyle bir ihtimalimiz var. Kesin bir hak kazanılmış değil. Bir davet geleceğini umuyoruz biz. Tabii şu andaki bu bütçemizle EuroLeague gerçekten, hatta Euro Cup'ta da çok zorlandığımız dönemler oldu açıkçası. Yani finale kadar çıktık ama siz de biliyorsunuz ki özellikle yani Euro Cup'ın yeni formatı gerçekten çok yorucu. Ligde son oynadığımız Andorra takımı normalde Euro Cup'ta oynamasa İspanya Ligi'nde zirveyi de zorlayabilecek, yani ilk altı arasında oynayabilecek bir takım. Fakat ya yolculuklar, her gün her hafta maç olması gerçekten takımı çok çok yoruyor. O yüzden de bu bütçe işi, buna sadece bu çataldakiler karar veremez. Bursa halkının da destek olması lazım. Bütün Bursa halkı kenetlenirse o zaman Euro Cup'ta bir şansımız olur diye düşünüyorum.